Almıyorum. Mahkemeyi bağımsız yargı organı olarak kabul etmiyorum. Cezamızın başka organlar tarafından verileceğini de çok iyi biliyorum. Cumhuriyet tarihinde ilk kez 20 genç idam talebiyle yargılanıyor. Tarih asıl suçluları affetmeyecektir. Bu mahkemenin sonucu adli bir skandal olabilir. Bu kavga biz olmasak da devam edecektir. Kısaca anaların rahmine el atılamayacağına göre kavga mutlaka devam edecek ve başarılacaktır. Bizler Amerikan emperyalizmine karşı mücadeleyi ilk şart gördüğümüz, bu işin de mutlaka silahla kazanılacağına inandığımız için silaha sarıldık ve mücadele ediyoruz. Tek amacımız budur. Bunun için Nurhak Dağları'nda mücadeleye başladık. Yoksa Sayın Savcının dediği gibi anayasayı ortadan kaldırmak için değil. Bu arada sırası gelmişken iddia makamındaki kişilere bir sözümüz var. 1. Amerikan emperyalizmi gayrimillidir. 2. Ona ortaklık edenler ulusumuza ihanet etmişlerdir. 3. Emperyalizme karşı mücadele suç değildir. Silahlı mücadele de anayasayı ihlal değildir. 4. Gayrimilli olan emperyalizmin ortaklarının sömürüsü anayasaya aykırıdır. Buna göre iki şey var. 1. Eğer belirli bir hata sonucu iddianameyi mütalaya hazırladıysanız dikkatli olunuz. İdamını istediğiniz kişiler kasaplık koyun değillerdir. Ve siz savcısınız. 2. Yok, eğer yaptığınızın bilincindeyseniz yolunuz açık olsun.
Daha vaktimiz var Sevim abla.
Hayır, oturalım da uçağı kaçırırsak başka uçuş yok biliyorsunuz.
Merak etme hala, birazdan kalkarız.
Bana göre hava hoş, yarın senin duruşman var.
THK davası mı?
Defne'nin herhalde son duruşması. Büyük bir ihtimalle onu çıkaracağız.
Ne zamandır görmedim Defne'yi.
Yakında görebilirsin sanırım.
Hüseyin'in konuşmasından herkes çok etkilenmiş ha. Mahkeme heyeti falan. Sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle etkilendiler. Ama bunu belli etmemeye çalıştılar.
İdam kararı çıkar mı? Bunu yaparlar mı sence?
Zannetmiyorum. Bu çok zor. Verenlere büyük bir sorumluluk yükleyen bir karar.
27 Mayıs'ta verdiler ama.
İşte bu yüzden de verilmezmiş gibi geliyor bana da. Bir hata iki defa tekrarlanmaz ki.
Ben sizin kadar emin değilim. O zaman da ne kadar şaşırmıştık, inanamamıştık. Ama başbakan falan demeden resmen astılar.
Canım sadece asmakla kalmadılar ki. Gazetelerde kocaman resimleri yayınlandı. İbret olsun diye millete gösterdiler.
Yalnız bir şey dikkatimi çekti, bu da canımı sıktı. Fotoğrafçı sadece Deniz, Hüseyin ve Yusuf'un resimlerini çekti.
Yani ne demek bu şimdi?
Aklıma kötü şeyler geliyor. Neyse şimdi bunu konuşmayalım. Kalkalım.
Hadi kalkın, gidelim artık.
Gözün aydın Deniz. Artık içim biraz rahatlamıştır.
Hem de nasıl. Hayır, hamile olmasa bu kadar telaşlanmayacağım ama.
Yine de aynı yerde olmak iyiydi ama değil mi? Arada pencerelere tırmanıp görüyordun onu.
Şimdi de öyle yapacağım zaten. Son bir defa daha görmek istiyorum onu. Saat kaç?
4 çeyrek.
Çıkmış mıdır acaba?
Aşk herkesi kırar biraz, eksilmesin acısı şükret. Varsın ağlasın dalda kiraz, herkes kendine sürgün biraz. Varsın ağlasın dalda kiraz, herkes kendine sürgün biraz. Çocuk gülüşün dünden bir yara, aşk bize sıla. Günler gelir ve büyürüz elbet, aşk bize gurbet. Ay ışığı dalga kıran, yarada tuz aşktan kalan.
Güle güle Defne.
Ay ışığı tende bıçak, giden sürgün kalan kaçak. Aşk bize sıla, aşk bize gurbet.
Çok güzel bir yazı olmuş Necdet. Biraz sert ama olsun, ben sevdim, lazım bugünlerde. Çok güzel.
Sizin tarafınızdan beğenilmek benim için çok gurur verici bir şey Sevim abla.
Senin bu yönünü bilmiyordum. Kendini hiç belli etmiyorsun. İnsan içindeki cevheri fark etmeden yanından geçip gidebilir.
Ya doğrusu içimde bir cevher var mı? <laughs> Onu bilmiyorum tabii.
Var var. Yazmalısın mutlaka. Yaz, düşün, devam et. Ayrıca yokluğumda dergiye verdiğin destek olmasa eksik kalırdık.
Ya işe yaradıysam ne mutlu bana.
Deli misin? Bize yazmaya devam etmeni boşuna istemiyorum. Çünkü yazdıklarını okuyunca sahiden heyecanlanıyorum.
Teşekkür ederim. Güzide bu söylediklerinizi duyunca çok sevinecek.
Seni hepimizden önce o fark etti değil mi Güzide?
Beni yazmaya teşvik eden o, eğer bunu demek istiyorsanız.
Sadece bu değil tabii. Eminim başka taraflarını da ortaya çıkaracaktır.
Ama hepimizin öyle tarafları yok mu zaten?
Var tabii, olmaz mı? Çoğumuz bunu fark etmeden ölüp gidiyoruz üstelik. Ama insanı en mutlu eden şey ne biliyor musun? Sevdiği tarafından fark edilmek, desteklenmek. Bunu benden iyi kim bilebilir? Alo?
Sevim, sevinçten delirmek üzereyim. Defne tahliye oldu.
Gözümüz aydın Selma. Çok sevindim.
Ne?
Defne'yi bırakmışlar. Nerede şimdi?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.